İskeleton ne yapacaksın biliyor musun? Bunu vuracaksın, bunu vuracaksın. Senin görevin bu, yapabilirsin. Sık, evet, vur. Puh, vur. Puh. Merhabalar arkadaşlar, zurasar Gaming kanalına hoş geldiniz. Bu arada bugün sizlerle ne mi yapacağız? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi mousecam çekiyoruz. Burada da elim var. Selamlar arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim diyeceğim abi. Aşağıdan hala kanala abone değilsiniz. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yavaş yavaş iki K'ya doğru ilerliyoruz. Sizlerin sayenizde bir K aldık. Şimdi sıradaki hedefimiz iki K arkadaşlar. Bu videoya elli like bekliyorum. Eğer elli like gelirse bu tarz serilerin devamı gelir. Bu arada bazı arkadaşlar soruyor mouse'un ne, mouse'un ne? Mouse'um Lenovo arkadaşlar, gördüğünüz gibi Lenovo bir mouse kullanıyorum. Hadi o zaman oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an ilk parta geçtik. Hemen mouse cam'leyken de bir jitter click testi yapmak istiyorum sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, on iki G P S'lere çıktık. Hemen bir de sağ klik testi yapalım. Hemen böyle de on iki G P S'lere çıktık abi. Hemen buradan seri bir şekilde sandıklarımızı toplamak istiyorum. Sonra adamları rush atalım. Bakalım arkadaşlar, mouse cam'leyken de biraz rezil olmayalım abi. Hemen buradan devam edelim. Bu arada arkadaşlar yorumlar kısmına en çok yorum yapan kişiyi bir sonraki videoda konuk alacağım abi. Yani bir sonraki videoma konuk olacak. Eğer arkadaşlar siz de en fazla yorum yaparsanız tabii ki de sizleri alacağım abi. Yani yorumlarınız da şöyle olacak. Hep aynı yorumları spam yapmayın. Bütün yorumlarınız farklı yorumlar olsun. Yani dediğim gibi en çok yorum yapanı bir sonraki videomda konuk alacağım. O zaman hızlı şekilde buradan chestlerimizi toplamaya devam edelim abi. Bakalım buradan neler çıktı. Hemen şunu girmek istiyorum, hızlı bir şekilde ortaya gidelim arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi bu videoya elli like bekliyorum arkadaşlar. Yani bin aboneyiz artık, elli like atarsanız çok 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 sevinirim. Bu arada video konu içeriklerinizi yorumlar kısmına yazarsanız da çok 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 sevinirim arkadaşlar. Burada bir tane kardeşimiz var, düşüremedik o kardeşimizi. Hemen burada bir V S katılmak istiyorum diyeceğim. V S atıyorlar zaten arkadaşlar, hatta düşürdüler. Şuradan gidelim arkadaşlar, bakalım neler olacak. Bu arada bir tane kardeşimiz arkamızdan vuruyor bizi. O kardeşimizi düşüremedik ama çok V S'ye girmeyelim arkadaşlar. Şu an yani ne oldu abi? Geri geldi. Bir an dedim oyun mu gitti acaba? Gitmemiş arkadaşlar. Biraz lag olmuş sanırım. Aman bu arada bir golden apple diyelim. Adam az önce içimizden geçti zaten. Bayağı vurdu bu kardeşimiz bizi arkadaşlar. Tek çözüm kaçmak şu an. Arkadaş bayağı vuruyor bizi şu an arkadaşlar. Az önce normalde biz onu düşürdük ama içimizden geçti arkadaş cidden. Sarpatilla gel bakalım kardeşim. Gerçek olmadığını herkes biliyor.
Bu arada öldük arkadaşlar. Net öldük şu an. Adam bir tane vursa zaten öleceğiz. Hemen şuradan kaçalım, yine de bir çözümünü buluruz belki. Diyeceğim zaten öldük. Hemen şöyle bir R yapalım. Bakalım arkadaş geliyor mu, arkamızdan geliyor arkadaşlar. Buradan jitter click yapıp arkadaşlar bir jitter yol yapıyoruz şu an. Arkadaşlar az önce jitter yolumuzu mükemmel yaptık gördüğünüz gibi. Yani benden görüyorsunuz arkadaşlar. Yani jitter yolcu falan olur. Hemen buradan kılıçlarımızı alalım. Seni buraya koyalım abi. Az önceki part çok iyi oyun geçiremesek de yine iyiydik arkadaşlar. Yani idare ederdik. Aa bu arada neden kartopunu buraya koydum ben de bilmiyorum. Hemen şuradaki chest'imize bakalım. Tamam abi, giden gelen var mı? Hemen buradan kontrol edelim. Şuradaki kardeşimiz abi. Vurdum mu? Vuramadık arkadaşlar. Yani o kadar <laughs> ağır nubuz abi. Hemen şunları giyelim. Ben de hızlı bir şekilde ortaya gitmek istiyorum. Bu arada buradan kardeş bize geliyor. Kardeşimiz gelsin diyeceğim. Biz ona dalalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir V S'miz döner bu kardeşimizle. Kardeşimizi düşürdük zaten hızlı şekilde. Şuradan Golden Apple'ımızı yiyelim. Direkt ortaya gitmek istiyorum. Ortayı sömürmüşler galiba. Bakalım sömürmüşler mi? Aynen abi sömürmüşler. Şurada bir şey var mı? Sömürmemişler. Burada elmas kılıç buldum abi. Arkadaşlar bu kardeşimiz bir durdu, bir şeyler yaptı ama ben de anlamadım abi. Hemen şuraya geleceği gören olta atalım arkadaşlar bu kardeşimize diyeceğim. Kardeşimiz zaten şu an öldürdük da diğer kardeşimiz de orada. Hemen yanına gidelim abi. Adı ne? Efe yetmiş sekiz seksen dokuz. Abi ne oluyoruz arkadaşlar? Ben de bilmiyorum şu an. Yani ortalık karıştı. Ama onlar bir V S'sini göndersin, yapsın V S falan yapsınlar abi arkadaşlar. Ondan sonra ben de onların arasına gireceğim diyeceğim. Arkadaş bana saldırmaya başladı abi. Tamam arkadaş, okçular bir gider misiniz abi? İlla V S mi atalım size? Gelin abi. Tamam buradan iki okçuyu da kestik. Bu arada bana yemek lazım şu an. Yemek var mı abicim? Yemek var mı? Oo burada güzel bir V S gördüm. Güzel bir fight gördüm. Hemen buradan arada bir arkadaşları vuralım kaçalım. Vuralım kaçalım abi. Öyle yaptık mı zaten arkadaşları öldürürüz. Abi burada kardeşimiz az önce arkadaşı öldürdü. Oğlum bu arkadaşı da düşüremeyiz ki arkadaşlar şu an. Güzel bir yere gitmemiz lazım diyeceğim zaten. Gördüğünüz gibi. Hayır abi hayır düşmedim. Tamam okey abi. Düşmesek iyi arkadaşlar. Bu arada alan geliyor.
Arkadaşlar az önceki eldeki arkadaş bizi yemin ediyorum uzaya gönderdi. Yani bir baktım arkadaşlar Mars'a gitmişim. Benim de haberim yok. Yani o, o kadar uçtuk ki arkadaşlar Mars'a gönderdi bak. Bak. İskeleton ne yapacaksın biliyor musun? Bunu vuracaksın. Bunu vuracaksın. Vursana. Niye bana bakıyorsun oğlum, vursana. Senin görevin bu. Yapabilirsin. Sık. Evet. Vur. Puh. Vur. Puh. Vur. Hadi bir daha. Ölecek hadi. Emircan'ı yeneceğiz hadi. Vur. Vur. Puh. Öl lan, öldü işte bokçu. Böyle abi. Bunları yapacaksın bunlar sonra. Hadi bakalım buradan şunları hızlı şekilde toplayalım diyeceğim. Abi yanlışlıkla geri koydum. Neyse hadi. Abi kardeşimiz geldi bu arada. Arkadaşlar az önceki elde bizim okçu saf çıktı abi. O yüzden elendik, bir baktım adam gelmiş. Bizim okçu da uyarmadı abi. Maalesef az önceki el bir an, yani bir anlık hatayla öldük. Bu arada Ender Pearl çıktı. Okey abi, olta da çıktı mükemmel bir şekilde. Hemen şunları giyelim. Bu kardeşimize dalsam mı diye düşünüyorum abi. Ee, şöyle dalarsak, böyle gidersek abi. Şuraya Ender Pearl atarsak, oltayla kardeşimizi uçurursak öyle bir hesaplama yapmış olabiliriz arkadaşlar. O zaman arkadaşı düşürebiliriz. Diyeceğim orada mimi falan da var. Hiç mi karışmasak diyeceğim. Okçu falan da var. Ne yapsak bilmiyorum arkadaşlar. Cidden şu an ne yapsak bilmiyorum. Şu arkadaşın okçularını bir çekmek istiyorum. Selam kardeşim. Okçu tamam, sakin ol dostum. Tamam. Okçuyu öldürdük. Şu okçular bizi sıkıntı çıkarmasın arkadaşlar. O yüzden alıyorum bunları diyeceğim. Arkadaş kaçtı bu arada. Öf öf, V S döner abi buradan. Arkadaşlar ne oluyor bilmiyorum ama şu an. Arkadaşlar öleceğiz bu arada. Hayır abi. Abi fall damage'den öleceğiz. Ya abi. Evet arkadaşlar son partımız, son partımıza giriyorum arkadaşlar. Az önceki el yanlışlıkla Ender Pearl attık. Sonra adam ateş topu attı. Bir baktım adam havadan bizim arkamıza gelmiş. Sonra öldük arkadaşlar. Maalesef yapacak bir şey yok. Bu da Allah'ın işi abi. Hemen buradan jitterlı yolumuzu da yaptık diyeceğim. Korktum arkadaşlar sonradan düşürüz falan diye. Zaten kaç eldir düşüyoruz adamların yüzünden. Abi şuradan bana bir olta versen yeter. Sana öyle diyeyim yani. Bakalım olta verdi mi? Tamam verdi. O zaman yeter arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Görüşmek üzere, bay bay. Bu kardeşimizin gelmesine izin vereceğim. Hatta ben bu kardeşimize dalacağım. Gelsin abi, gel. Gel gel. Gel V S atalım gel.
Gel V S. Hemen arkadaşlar adamla adam gibi V S istedik. Adamı da adam gibi düşürdük yani. Hemen buradan devam edelim. Ortaya gidelim arkadaşlar. Buradan ortada V S'ler var zaten. Hızlı şekilde diğer arkadaşa dalmak istiyorum. Neredeymiş? Buradaymış abi. Selam kardeşim, nasılsın? Abi. Arkadaşlar çok pis V S'ye girdik bu arada. Hemen şöyle devam edelim. Az önce kardeşimizi kesiyorduk. Ama maalesef kesemedik diyeceğim. Burada bir V S var. Hemen geri çekilelim abi. Orada arkadaşlar V S'sini atsın. Hemen oradan bir tane kardeşimiz geliyor bu arada. Görmemiş gibi, görmemiş gibi yapalım o kardeşimiz abi. Hemen şöyle devam edelim. Evet at kardeşim at. Aynen aynen. At devam devam ki. Olta spam yap. Abi arada orada da şu an karıştı arkadaşlar. Her şey karıştı. Abi arkadaşımız. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmiştirsinizdir. Bu videoya dediğim gibi elli like bekliyorum ve en çok yorum yapan kişiyi diğer videomda konuk alacağım arkadaşlar. Hadi o zaman görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.